Evet değerli izleyenlerimiz, Manisa Alaşehir'de kaldığımız yerden devam ediyoruz ve şu anda yanımızda çok değerli bir isim bulunuyor. Aykut Bey bulunuyor. Bizler de kendilerine konuk olduk. Gelin hep birlikte değerli bilgilerini alalım. Hoş geldiniz programımıza.
Hoş bulduk, teşekkür ederim.
Nasılsınız?
İyiyim, siz nasılsınız?
Bizler deyiz, teşekkür ederiz. Aykut Bey, tabii ki buradaki faaliyetlerimizden bahsedeceğiz. Fakat öncesinde sizleri bir yakından tanıyalım. Kendinizden bahseder misiniz?
Ben Alaşehir Yeşilyurt ilçesinde doğdum.
Hı hı.
2011'de Asdoğan firmasını kurduk.
Hı hı.
2023 yılında da zeytinyağı sektörüne girdik.
Hı hı.
Tek makineyle başladık. Şimdi iki makineyle çiftçimize hizmet vermekteyiz.
Harika. Peki burada tam olarak ne tür faaliyetlerde bulunuyoruz?
Genelde çiftçiye hizmet ediyoruz. Çiftçinin getirdiği zeytinleri en güzel, en hijyenik ve en doğal haliyle sıkıp soğuk ve sıcak bir sıkım hattı var aynı zamanda.
Hı hı.
Aynı zamanda hem soğuk sıkım hem sıcak sıkım yapabiliyoruz. Bunları çiftçilerimize değerli tekrar iade ediyoruz yağ olarak.
Harika. Peki bu sıcak ve soğuk sıkmalardan hangisi daha sağlıklıdır?
Ya soğuk sıkım MRL değerleri biraz daha düzgün oluyor.
Hı hı.
Soğuk sıkımı tavsiye ediyoruz.
Evet.
Ama randıman olarak çok yüksek çıktığı için soğuk sıkım aynı zamanda yağ kalitesi daha yüksek ama pahalıya mal oluyor.
Hı.
Pahalıya mal olduğu için de sıcak sıkımı çiftçilerimiz daha çok tercih ediyor.
Harika. Peki sizler işinizi yaparken en çok nelere dikkat ediyorsunuz?
Hijyen, mallarımızı karıştırmamak, yani her çiftçinin malı ayrıdır. Herkesin malı göz bebeğidir. Bu göz bebeklerini karıştırmadan herkesin ah seninki ah sene, Aykut'unki Aykut'a gelecek şekilde uygun bir şekilde yapmaya çalışıyoruz.
Hı hı. Harika. Peki baktığımızda oldukça fazla rakipleriniz mevcut. Bu rakiplerden sizleri ayıran en büyük özellikleriniz nelerdir?
Dürüstlüğümüz, kalitemiz, aynı zamanda hizmetimiz.
Harika. Zaten net bir şekilde özetledik değil mi? Hangi günlerde faaliyetteyiz? Saat kaç kaç aralığı?
Hangi günlerdeyiz? Zeytin sezonu boyunca sürekli faaliyetteyiz.
Hı hı.
Şöyle diyeyim, gece gündüz fark etmeden çalışıyoruz, hizmeti veriyoruz çiftçilerimize.
Harika. Biraz da lokasyonumuzdan bahsedelim. Tam olarak neredeyiz?
Alaşehir'in Yeşilyurt eski kasabası, yani Yeşilyurt'tayız.
Hı hı.
Ana yol üzerindeyiz. Alaşehir'den gelirken sağda kalıyoruz.
Peki burada kaç kişilik bir ekibimiz var?
12 kişiyiz burada.
12 kişisiniz. Harika. 12 kişiyi istihdam sağlayıp ülkemize de faydalı oluyoruz baktığımızda. Peki özetle bakalım artık. İzleyenlerimiz ve müşterileriniz sizleri neden tercih etsin?
Dedim ya, kalite, güven, dürüstlük.
Evet, gayet net. Kaliteyi arıyorlarsa buyursunlar gelsinler diyelim o zaman, doğru mu?
Aynen öyle değil.
Harika. Sosyal medya hesaplarınızı almadan önce son olarak çok değerli izleyenlerimize neler söylemek istersiniz?
Yani illaki bir alışveriş, bir ticaret yapacağız diye bir kanun yok. Gelip bir çayımızı, bir kahvemizi de içebilirler.
Kesinlikle öyle. Her zaman kapımız açık değil mi?
Aynen öyle.
Harika. Bir de sosyal medya hesaplarınızı alalım o zaman.
AS DOĞAN ZEYTİNYAĞI.
Evet, zaten oralarda iletişim ve konum bilgileriniz mevcuttur değil mi?
Aynen doğrudur.
Harika. Verdiğiniz bu değerli bilgiler için bizler sizlere teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ederim.
Rica ederiz. Evet değerli izleyenlerimiz, Aykut Bey'i tanıdık. Burada yaptıkları faaliyetleri kendilerinden dinledik. Bir sonraki durağımızda görüşünceye dek bizlerden ayrılmayın.